Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar cümleten. İsmim Maha Bakhit. Bakhit şans demek ve e, soyadımdan e, hayatımda bir şans olduğunu inanıyorum. Hayatımı anlatırken de siz de şahit olacaksınız. E, ilk başta e, ben Sudanlıyım. Sudan'ı bilmeyenlere birazcık bahsetmek istiyorum. Sudan Afrika kıtasındadır. Mısır'ın altında kalıyor. Ee, çok büyük bir e, yüz ölçüme sahip bir e, ülkedir. Nüfus e, çok fazladır. Sudan'ın e, eski medeniyetlere sahip bir ülkedir. E, bir ara Osmanlı döneminde e, bin sekiz yüz yirmi bir yılında Osmanlı hakimiyetin altında kalmıştır. Osmanlılardan sonra İngiliz e, elinde kalmıştır sömürgeci olarak. Tabii İngilizlerin e, Sudan'da ve tüm Afrika'da uygulamış olduğu böl ve yönet siyasetinden Sudan bayağı etkilemiş. Hala da o etkinin altında. E, Sudan'ın e, bin sekiz yüz, e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında e, bir Aralık ayında dünyaya gelmiştim. E, dört kardeşiz. Annem vardı, babam e, küçük yaşta e, kaybettim. Hartum başkentte oturuyordum. Hartum'da e, tabii merkezden biraz e, uzak bir yerde oturuyordum ve orada e, biraz gelişmemiş bir e, bölge diyebilirim. Bu bölgede e, tabii her aile çocuğunu okutmaya çalışıyor ama okutamıyor. E, ben kendimi şanslı e, addediyorum ama tabii eğitim alırken e, bayağı zorluklar yaşadım. Ben evin en küçük e, kızıyım. E, ailem beni okula gönderirken tabii bizim e, Sudan'daki eğitim sistemi Türkiye'deki gibi değil ya da diğer ülkeler gibi değil. Bizim eğitimimiz ve sağlık e, alanları ücretlidir. E, hem de çok e, pahalı bir e, ücret e, alıyor. E, beni ailem okula gönderirken bir ara sırada e, maalesef e, para ödemiyor. Okulda bizi eve gönderiyor. Eğitim alamıyoruz. Ama tabii ben okula gitmediğim zamanlarda dışarıda kapıda beklerim arkadaşlarımı. Arkadaşlar çıkarken de onların e, almış oldukları dersli, e, dersleri onlardan dinliyorum. Dersli dinlerken de gidip evde e, kendi kendime çalışıyorum. Ödevleri kendi kendime yapmaya çalışıyorum. Tabii okula gidemediğim için e, gidip de hocaya gösteremiyorum maalesef. Ama e, para bulunduğum zaman da okula gidiyorum ve e, eğitimimi tamamlıyorum.
E, bölgede elektrik vardı ama bizim evimizde elektrik yoktu ilk başlarda. E, elektrik eve girilmesi yine de bir zorluklar vardı. Ve e, yani yanımdaki arkadaşlar ışıkları, e, lambaları, ışıkları olduğu için istedikleri her saatte ders çalışabiliyor. Ama ben maalesef e, bu e, şansa sahip değildim. E, gecelerin, sınavların olduğu zamanlarda mum ışığıyla veya e, gaz lambası ışığıyla ders çalışmaya çalışıyorum. E, ve tabii ara sıra da bazen derse gidemediğim için hiç kimseden benden bir başarı beklemiyordu. E, ortaokuldan üniversite, liseye geçerken bir önemli bir sınavımız vardı. O sınavda geçemeyen e, öğrenciler tabii liseye geçmiyorlardı. E, seneyi tekrarlamış oluyorlar. Ben de bu sınavda çok yüksek bir e, puan aldıktan sonra herkes şaşırdı, nasıl yani nasıl bunu yapabildin? Ama tabii ben ısrarla ve azimle e, çalışmaya çalıştım. Ben okumak istiyorum, ben okumamı devam etmek istiyorum. Tabii büyük kardeş abilerim de, ablalarım da maalesef eğitimlerini devam edemediler. E, onlar meslek e, okullarına e, seçtiler ve orada bir meslek e, sahibi edinmeye çalıştılar. E, eve e, bir geçinme olsun diye. Ben de tabii liseye başladım. E, lisenin de en e, iyi okullarından e, kazandım, yüksek not aldığım için. E, lisede aynı sıkıntılar e, devam etti. Yine de aynı çözümlerle devam ettim ben de. Yine de liseden üniversiteye bir geçiş sınavında yine de yüksek not alarak Sudan'ın en e, büyük üniversitelerinden, İngiliz okullarından kazandım. Hartum Üniversitesi Edebiyat Fakültesi. Edebiyat Fakültesi'nde ilk başta Diller Fakültesine girmek istedim. Ama bir yıl e, dil fakültesi oluyor, bir yıl insani fakülteleri oluyor. Ben girdiğim senede e, Çince öğrenmek istedim ama olmadığı için insani e, bilimlere geçtim ve tarih iletişim e, fakültesine gittim. E, tabii üniversite sırasındayken de bir şeyler öğrenmeye çalıştık. E, o dönemlerdeki gençler e, öğrendikleri gibi ve kendilerini yetiştirmek istedikleri gibi. E, çok e, büyük İslam alimlerinden, e, müceddidler diyebilirim. Seyyid Kutb, Hasanül Benna, Necmeddin Erbakan, Abul Ala Mevdudi gibi kitapları e, alarak kendimizi e, birbirimize anlatarak e, kendimizi geliştirmeye çalıştık. Ve baktık ki e, bizim öğrencilik hayatlarımızda e, ilkokul ve lise e, çağında olduğumuz gibi yine de fazla e, çocuklar bu sıkıntıları yaşıyorlar ve biz bu çocuklara yardım edelim.
Okula gitmeyen e, çocuklara da e, ikindi vaktinde bizim okulumuz bittikten sonra, onların okulu da bittikten sonra onlara bir eve çağırıp oradaki hem matematik, İngilizce e, ne biliyorsak onlara e, aktarmaya çalıştık. E, bir dönem öyle çalıştık, bir dönemde e, Tekafül Derneği, yani dayanışma anlamıyla gelen bir kurum kurduk arkadaşlarla. Bu kurumun maksadı hem İslami ilimleri öğretmek, uzak köylere, tabii Sudan'ın ve Afrika'nın çoğu bu sıkıntıda yaşıyor. E, misyoner galiba hareketleri, yani Hristiyanlaştırmak e, amacıyla gelen e, farklı kurumlar, e, batıdan gelen farklı kurumlar, E, gıda yardımı ile gelerek oradaki Müslümanları Hristiyanlaştırmaya çalışıyorlar. Biz de onlara bir engel olalım diye o kurduğumuz Tekafül, yani Dayanışma Derneği'de bulunan arkadaşlar hem eğitim hem de e, yani kendi e, imkanlarımızla topladığımız e, ne diyeyim, ne diyeyim e, gıda kutuları, e, eski kıyafetleri yıkayıp, ütüleyip de e, güzel bir poşetler koyarak e, oraya uzak yerlere gidip on, o e, insanlara dağıtmaya e, çalıştık. Bir süredir öyle çalıştık. Bir sürede üniversitede tabii e, yine de e, so, sağ ve sol e, konuları vardır. E, kim daha galip olacak? Tabii Hartum Üniversitesi güçlü bir üniversite olduğu için bu üniversitelerden devlet adamları yetiştiren bir üniversitedir. Eğer e, Hartum'un üniversitesindeki e, öğrenci birliği e, sol kişileri kazanırsa daha güçlü olacağız. Ama maalesef üst üste e, yanıldık, e, alamadık. Ama e, çalışmaya çalıştık, e, gayret ettik. E, ben mezun olana kadar e, o öğrenci birliği kazandık ve onunla beraber kurduğumuz e, Dayanışma Derneği ile beraber o uzak köylere, uzak bölgelere e, hem İslami bilimleri hem yardımlara götürmeye çalıştık. Ee, okuduğum tarih bölümünde e, Osmanlı tarihi dersini alıyordum, bir dersti. Ama Osmanlı tarihi araştırırken İngiliz kaynaklarından araştırıyorduk ve İngiliz kaynakları tabii bize Osmanlı Devleti sömürge devleti olarak diye gösterdiği için herkes bunu inanmaya başladı ve inandı. Ben farklı bir bakış açısından bir bakayım dedim, araştırıyordum ama baktığım tüm kaynaklar Türkçe olduğu için tabii anlayamadım. Ben Türkçe öğrenmek için ne yapmam lazım diye araştırırken karşıma Yurt Dışı Türkler ve Akraba Başkanlığı sunduğu bir Türkiye bursları vardır. Bir bakayım bu bursa başvurabilir miyim diye bursa başvurdum ve kazandım. O dediğim gibi benim e, ismimden, soyadımdan e, getiren bir şanstır. Hiç beni kabul edeceklerini sanmıyordum.
Türkiye burslarıyla başvururken de yan tarafta da Avrupa'ya da bir gitme düşüncem vardı. İsveçre burslarına da başvurdum ve aynı anda ikisini de kazandım. Şimdi gelip aileme ben yurt dışına gitmek istiyorum anlatmakta biraz korktum, izin vermeyecekler diye. Aileme söyledikten sonra Avrupa'ya gidemezsin tabii ki de ama Türkiye Müslüman bir ülke olduğu için gidebilirsin. En azından orada ezan sesi dinleyebilirsin. En azından orada Esselamu Aleyküm diyen bir kişi e, dinleyebilirsin. E, zar zor tabii izin verdiler. E, geldim, Türkçe eğitimi aldım. Geldikten sonra ilk e, yaşadığım zorluklar tabii Türkçe öğrenmek konusundaydı. Bir kelime ezberleyebilmek için tüm olayı ezberlemem gerekiyordu. E, aklımda kalsın diye. sekiz ay içerisinde Türkçe öğrenmeye çalıştım ve şimdiye kadar Türkçemi idare eder diyebilirim. Yüksek lisansımı da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde tarih bölümünde tamamladım. Çalıştığım tez e, o zaman da Osmanlı Devleti'nde gaza ve cihat anlayışı var mıdır yok mudur diye bir tartışma vardı. Ben bu konu seçtim ve bu e, Osmanlı Devleti gaza ve cihat e, anlayışıyla batıya ve e, doğuya gittiğini ispatlamak için yazma eserler e, kütüphanelerinde araştırıyordum ve karşıma birinci Murat döneminde yazılan bir Arapça risale Tuhfetul Guzat fi Fazailil Cihad adlı eserinde bir e, kanıt olarak diye gösterdim tezimde ve kabul oldum, mezun oldum. Mezun olduktan sonra e, Sudan'a gittim. Yine de aynı düşünceyle e, Sudan'ı e, Sudan'a biraz yardım edeyim. Sudan'a ilk gittiğim günde Afrika Üniversitesi'ne e, başvurdum. Araştırma görevlisi e, başlayayım diye. Türkçe bölümü açıldı. E, ama maalesef üniversite ben Türkçe mezunu olmadığım için, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu olmadığım için kabul etmedi. E, tarih bölümüne yönlendirdi. Tarih bölümü de ise e, o üniversitenin mezunları ancak alabiliriz diye beni gönderdiler. Ben çıktım nereye gideyim diye bir baktım yola geçerken Yunus Emre Enstitüsü karşıma çıktı. Yunus Emre Enstitüsü Türkçe olarak yazıldı. Ben dedim ki bu Türkçe demek ki Türk kurumudur. Bir gidip bir bakayım ne var içeride. Gittim, başvurdum. Ertesi gün beni aradılar. E, T Y S, Türkçe yeterlilik sınavımız var. Bu sınavdan geçerseniz sizi e, bu kuruma dahil edebiliriz. Sınava girdim ve yüksek not aldım ve çalışmaya başladım Yunus Emre Enstitüsü'nde. Tercüman e, olarak, okut, bazen de okutman olarak ihtiyaç ne varsa onu yaptım.
Orada çalışırken iki yıl, üç yıl e, içerisinde bir baktım kendimi geliştiremiyorum. Yani aynı yerde e, vaktimiz olmuyor. E, sosyal faaliyetleri yapabilmek için hiçbir vaktimiz olmuyordu. E, tekrar bir baktım Türkiye'ye gideyim, kendi eğitimimi tamamlayayım tekrardan. E, bu sefer Sudan'a döndüğümde e, inandığım fikirleri benim Sudan'a düzeltmek e, yolum üstten değil alttan, halktan e, düzeltirsek Sudan'ı üstten de düzeltmiş olur. Bu düşünceyle yine Türkiye burslarını başvurdum ve yine şansımı e, kabul edildim ve geldim şimdi İstanbul Üniversitesi'nde tarih bölümünde doktoramı sürdüm, sür, e, sürdürüyorum. E, bir yanda e, tezimi çalışırken e, farklı alanlarda kendimi yetiştirmeye çalışıyorum. Ee, ama çok mutluyum ben Türkiye'de bulunduğum için. Çünkü kendimi yabancı hissetmiyorum. Ee, Türklerde bulunan e, farklı anlayışlardan kendimi zevk alarak kendimi de yetiştirmeye çalışıyorum. Bir örnek olarak vatan sevgisinden bahsetmek istiyorum. Ee, her yerde bunu söylüyorum. Türklerde bulunan vatan sevgisi, sevgisi, bayrak sevgisi e, beni gerçekten e, bir anda bitireyim düşüncesini verdi. Bitireyim e, okulumu, Sudan'a döneyim. Sudan'da yaşayan e, siyasi ve ekonomik krizleri e, bir şekilde e, bir el atmaya çalışayım, arkadaşlarla bir şey yapmaya çalışayım diye düşünüyorum. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. E, Türkçem belki yetersiz kalabilir. E, affınıza sığınırım. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.